Çocukluğumda kamu spotları vardı. Kamu spotlarının vazgeçilmez ayrıntılarından biri trafik canavarıydı. Öyle bir mantıkla olayı ele alıyordu ki sanki trafikte bir canavar var bizlerin dışında ve başımıza gelen türlü çeşit musibetlere o sebep oluyor. İsimlendirme bu yüzden önemli. Mesela iklim krizi diyoruz, sanki iklime ait bir kriz varmış gibi. Oysa bütün simülasyonlar ve ön çalışmalar gösteriyor ki dünyada insan ırkı son ferdine kadar yok olduğu takdirde dünyanın iklimin kendini toparlaması maksimum 80 ila 100 yıl sürüyor. Yani dünya tarihi göz önünde bulundurulursa göz açıp kapayıncaya kadar geçen kısacık bir andan ibaret. Dolayısıyla iklimin bir krizi yok, insanlığın bir krizi var. İşte sürdürülebilirlik de böylesi kavramlardan biri. Sürdürülebilirlik diye bir tartışmamız var. Neden olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama bir an için durup düşünün bakalım. Örneğin bir alternatifimiz var mı? Mesela sürdürülemezliği konuşabilir miyiz? Elbette ki hayır. Sürdürmek zorundayız. Sürdürmeye çalıştığımız ne? Bizzat tür olarak varlığımız. Bizim hayatımızdan söz ediyoruz sürdürülebilirlikte. Dolayısıyla sürdürülebilirlik öyle böyle bize angarya gibi görünen yükümlülüklerden ibaret bir konu değil hiç şüphesiz. Ama baktığımızda bu kadar fazla üstünde konuşulan her konuda olduğu gibi tam olarak neyden bahsettiğimizi unuttuğumuz, üstelik ciddiyetiyle kıyasladığımızda bir anlamda içini boşalttığımız kavramlardan biri haline geliyor. Sürdürülebilirlik başlığı altında konuşabilecek çok şey var ama en azından bizi o noktaya götüren, bunu gündemimizde biraz daha fazla tutmamızı sağlayan birkaç ayrıntıyı sizlerle paylaşmak isterim. Eminim beni dinleyen kişiler olarak mutlaka popüler yapay zeka hizmetlerini kullanmışsınızdır. Sohbet botlarına bir şeyler yazmış, cevaplar almaya çalışmış. Büyük ihtimalle de karşınıza çıkan sonuçlardan oldukça etkilenmişsinizdir. Peki düşündünüz mü bu teknolojinin arkadaki enerji ve iklim maliyeti nedir diye? Örneğin veri merkezleri üzerinde yürütülen çalışmalar gösteriyor ki sohbet botları ile yaptığımız yaklaşık 4-5 soru ortalama 1,5 litrelik suya mal oluyor. Hiç bu açıdan düşünmüş müydünüz? Yani öylesine eğlenmek için yapay zekaya sorduğunuz 5 soru 1,5 litre suyu çöpe dökmek, işte sokağa dökmek, israf etmekle eşdeğer. Ama hiçbirimiz teknolojiyi böyle kullanmıyoruz. Varın siz bunu sosyal medya kullanımımıza, paylaştığımız fotoğraflara, birbirimizle sohbet etmek için yazdığımız mesajlara ve bütün bu iletişim sürecinde yaptıklarımızla düşünün.
Ve bunları da bir kenara bırakın, endüstrileri düşünün. Endüstrilerin teknolojik maliyetlerini, bunun çevre faturalarını bir düşünün. Ve bütün bu teknolojinin, bütün bu süreçlerin, yani biz bir şeye 5 dakika daha erken ulaşalım, bir şey hakkında anında haberdar olalım, bir şeyle ilgili derdimizi anında çözelim diye çabalayan teknolojinin enerji başlığı altında olmak üzere en başta bütün bu iklim süreçlerine olan yükünü bir düşünün. İşte sürdürülebilirlik tam da bu gerekçelerle ortaya çıkıyor. Bu çağ sürdürülmesi zor bir fatura çıkartıyor insanlığın karşısına. Ve bu faturanın en fazla kendini hissettirdiği yerde şüphesiz bunun ham maddesi olan enerji. Bu açıdan önümüzdeki dönemde sürdürülebilirlik başlığı altındaki birçok sorunun, birçok tartışmanın ve çözümün enerji alanında karşımıza çıktığını göreceğiz. Yani enerjiyi daha çeşitli kaynaklardan, daha düşük maliyetle ve daha sürdürülebilir şekilde üretmek, o enerjiyi tüketirken daha verimli halde tüketmek ve üretilen ve tüketilen nokta arasındaki taşımadaki kayıpları önlemek ki bu arada kaybettiğimiz enerji miktarı da hiç yabana atılır süreçte değil. Elbette sürdürülebilirlik anlamında genelde biz bireylerin sırtında bir sorumluluk varmış gibi görünüyor ama bakıldığında küresel ölçekte ülkelerin, özellikle devletlerin çok büyük sorumluluğu var burada. Yani biz bireylerin yapabilecekleriyle kıyaslandığında devletlerin varlığı hiç tartışılamayacak kadar belirleyici. Bizim bu anlamda yapacaklarımız şüphesiz kıymetli fakat devletlerin, düzenlemelerin bu konudaki yaptırımları çok daha anlamlı olacak. Dolayısıyla sürdürülebilirlik sürecek bir tartışma maddesi olarak önümüzdeki dönemde varlığını sürdürecek gibi görünüyor. Hepimiz üstümüze düşenleri bilmek, uygulamak ve uygulanmasını takip etmek durumundayız.